Çık lan evimden. Sen niye ödemiyorsun lan kiranı? Ulan bu ay çok zam yaptım ya. Dur ben bir hacca gideyim. Vallahi Müge Hanım kiracımı arıyorum ya. A T M'ye gideceğim, para çekeceğim dedi. Ondan sonra adam kayboldu. Müge Hanım ya. Şu benim kiracımı bulun ya. Siz kirada mı oturuyorsunuz? Kaça oturuyorsunuz? Çok güzel kiralık evlerim var. Girişe bak ya. Saray gibi ya bir bak. Yere uzanan tavan diyoruz biz buna. Amerika'da çok ünlü ama burada kimse bilmediği için tavan dökülmüş diyorlar. Hayır.
Abi sizin bu zenginlik nereden geliyor?
Benim dedemin dedesinin dedesinin dedesi. Çık lan mağaramdan. Sen benim kiramı niye vermiyorsun lan? Şerefsiz. Kovuyorum lan hepinizi. Çıkın lan mağaramdan. Taş devri gelecek. Bunlar hep imara açılacak. Bunların hepsini ev yapacak. Bütün mağaraları alacağım. Bütün mağaralar benim olacak. Serçe çık lan evimden. Öde lan kiranı. Terbiyesiz. Evde misin lan? Öyle yok bedavaya gelin yuva kurayım da oturayım. Ha, yumurtlayayım. O ya buraya vergisini kime diyor lan? Aksan oğlum benim. Benden sonra kiracıları sen koyacaksın, tamam mı? Güçlü görünmek için ne yapacaksın? Omuzları yukarı kaldıracaksın. Şahin gibi bakman lazım. Kapıyı çaldın. Kiracı çıktı. Ne diyeceksin?
Çık la evimden.
Daha yüksek.
Çık la evimden.
Çık lan evinden.
Çık la evimden. Kovuyorum lan seni.
O verim lan.